Getiririz diyorum, şeyden bayiden getiririz.
Kaç dakika buradayız?
on dakikamız kaldı. Getiririz de acaba o Uğur yukarıda mı?
Ali, görüşürüz, sen arabayla şu köpeği al da gel.
Ya geçen sene verdim mi kutuyu kaçırdı ya?
Gitti mi şimdi?
Hoca var, hoca çıkardı ya.
La hani şuranın bana getir dedim ben.
Ama onu arabanı oraya mı koydun sen?
üç yüz kırk beş, beş yüz elli beş, kırk yedi, kırk yedi,
iki bin on dört av sezonunu burada kapatıyoruz. Bugün avımızın sonunu, sürek avını yapıyoruz. Arkadaşlarla birlikte çiftçilerden gelen bölgemizdeki görülen zeytin ağaçlarına verilen zarardan dolayı domuz av, avı yapacağız. Kazasız belasız bir av dileklerimiz var. Arkadaşlarımız da kurallara uyar, zaten tecrübeleri var. Bu konuda arkadaşlara gerekli şeyleri söyledik biz. Ayrıyeten şu bugün itibarıyla İskenderun Merkez Avcılar Kulübü olaraktan bize bugün eşlik eden arkadaşlarımıza da ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Şimdiden hayırlı avlar diliyorum. Rastgele. Sağ olun.
Ne yapıyorsun hocam?
Tamam. Hassa İlçesi Avcılar ve Atıcılar Spor Kulübü Başkanı olarak, Başkanlığı olarak Başkanımız Ömer Faruk Duyu'nun organize ettiği sürek avını yapıyoruz. Gördüğümüz gibi Suriye sınırındayız. Hatay Hassa ilçesi ilçesindeyiz. Bir tarafımız Antep, Kilis, bir tarafımız Hatay ve Suriye. Karşı taraf Amanos Dağları karlı. Bugün umarım iyi bir av sezonu geçiririz. Bütün arkadaşlara rastgele diyorum.
Bunlar eskiye gidiyorlar arabaya yaparım.
Yok yok. Atıl kurt. Ses gelince köpek ürünce başka şey. Emrah. Abi saklanır saklanır.
Geliyor, otur otur.
Aha geldi geldi geldi.
Hani?
Geldi bak şu aradan geliyor.
Hı?
Araya bak araya.
Çek kameraya, çek kameraya.
Sürü geliyor, sürü oturun.
Çek çek çek. Bana bak, geliyor geliyor. Oo, sürü sürü.
Öte yanda, öte yanda. Bak bak yirmi tane, otuz tane. Ulan önünü kes, önünü önünü.
Evet, bugün bir sürü geldi. Maşallah çok büyük. Bayağı vurduk herhalde altı yedi tane. Yine bir sürü gitti. Yine peyderpey geliyor. Kısmet olursa ikinci basakta, ikinci postada onu basa, şey yapacağız, vuracağız. Avımız çok bereketli geçti.
Oradakini düşürdüm ben orada. O en son giden vardı ya üstünüze doğru gelen.
Bu kaçıncı? Beşinci mi altıncı mı bu?
Abi o sürü neydi o giden ya?
Beşinci, altıncı devam ediyor vatandaş. Gördüğünü kaçırmıyor.
Gel gel. Bak hele. Alabalık geçmesin. Altı yedi.
Şimdi konuyu tam anlamadan bir anlamı yok. Avcılık adına güzel bir av oldu. Yaklaşık büyük bir sürünün yüzde yetmişi burada kaldı. Diğer bir büyük sürü de önümüzdeki sazlıklara geçti. Şimdi ikinci basak için tekrar oraya gideceğiz. Tekrar oturacaklar düzmek üzere Süleyman'la diğer arkadaşlarımız yerleştirmeye bölgeyi bilenler gidecekler. Biz de buradan kıvda kalacağız. Sürücü olaraktan bekliyoruz. Herkese rastgele dikkat edelim lütfen.
Ne içtin?
Tamam,
Hadi o tarafa dönme hadi.
Emre, gel beraber sen çek böyle.
Şu burundalar, şu burunda. Biz karşı şu çalı yok mu çalı?
İkinci süre av için avcı arkadaşlar avcılığa düştüler. Artık ikinci postaya gidiyoruz. Domuzların şu sazlıkta olduğunu tahmin ediyoruz. Bekçi arkadaşlar gidiyor beke. Karşıdaki yerleşim birimi <coughs> Suriye'ye ait Meydan Akbez olarak bilinen yer. Burası artık P Y D güçlerinde, Salih Müslüm'ün güçlerinde. E, sınıra biraz daha yaklaştık. Tedbirli olmamız gerekiyor. Önce güvenlik diyoruz arkadaşlara. Birincisi de Allah korudu, herhangi bir sıkıntı olmadı. Domuz çok olmasına rağmen kurşunlar bazen rastgele oldu ama bu sefer daha tedbirli gidiyoruz. Rastgele.
Kardeşim hepimiz azılmış, şurada bükün içinde kalmış.
Ya anlatmaya lüzum yok hiç.
Arkadaşlar ileri gitti. Şu köpek de yanından geri çıktı. Sonra bir anda baktım bir hışırtı yükseldi.
Ulan dişini kırak ha dişini.
Hışırtı yükselince ben de önüne koştum. Önüne koştum ki şuradan baktım boşluğa çıktı. Diğer ota kavuşur kavuşmaz attım.
Ulan oraya bir bıçak bırak da yesin mi? Yesin ya. Yok yok.
Takla attı.
Vallahi.
Eline sağlık işte.
Şu bu uyluğuna bıçak verin de yesin ya.
Ya.
Arzurmanın şeyi bu.
Hocam oturun hele.
Hadi gelin hadi arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Metin mi?
Ekmeğin arasını bölün bölün yapın.
Efendim de.
Ya gel gel.
Gelin hele şey hocam.
Biz Allah o yukarı kalınca da
Misafirler gelsin hele.
Ya gelin gelin.
bir tanesini yatırdık.
Mahmut Hoca.
Her şimdi yemeğe oturduk
Mahmut Hoca.
Vallahi derlerse de kendileri bilir.
aşağıya getirdik.
Tamam çok var.
Çok nezaketle dedi ya.
Şu bardaktan alayım rahmet birini sana zahmet. Plastikte içemiyorum ya. Hacı mi?
Domuzu değil, alayına gelmiş mi? İtler üstüne yumuldu mu? Ben de bir başka bir şey geldi sandım, çok korktum. Çocuk elimiz titredi. İki kişiydi zaten, kimse yoktu.
Soğuk muydu grubu?
Çok grubuyla geliyor.
Bu benim, bu benim hısımım, hısımım. Hanım, hanımımın hısımı bu.
Her gün geliyor. Hmm.
Avımızın ikinci basağında biraz verimsiz geçti ama günümüzün gene gidişatına göre güzeldi. Bir tane çıktı, onu da vurduk. Arkadaşlar da günümüz içerisinde gerçekten keyif aldılar. Merkez Avcılar Derneği Başkanı Vural Başkanımız da sağ olsun ekibiyle geldi. İştirak ettiler İskenderun'dan bu tarafa. Güzel bir av günüydü. Teşekkür ediyoruz. Yaban T V izleyicilerine ve doğa sever arkadaşlarımızın hepsine saygılar sunuyoruz. Arkadaşımız günün anısına güzel bir türküyle sonlandıracak günümüzü.
Ela gözlü benli değil var.
Patlamazsa olmaz.
Vaden yeter ölün bir gün. Sallandı gün koca konak. Kurbanın meresiye kalır bir gün. Ay.
Var ol gavuracı, var ol.
Sallandı gün koca konak. Kurbanın meresiye
Sıra sıra. Sıra sıra. Aceleye gerek yok.
kalır bir gün.
Sıra sıra.
Türkünün sesini kesmeden.
Ela gözlüm benli senem.
Doğayı da çek. Doğayı da çek.
Ezel benim idi sonam. Şimdi göynün, şimdi göynün kime düştü? Ezel benim idi sonam. Şimdi göynün, şimdi göynün kime düştü? Güzeller yola dizildi, aşın barın ezildi.
Yavru kemerin çözüldü, kıza belinden haberin var mı?
Varol, varol. Babası rahmetli de böyleydi.
Yavru kemerin çözüldü, kıza belinden haberin var mı?
Yaşa Ekrem Bey, yaşa.